Büyük Moravya İmparatorluğu ya da devleti dağıldıktan sonra tartışmalı hale gelen bu bölgelerde bağımsızlık mücadelesi vermiş Svatopluk ve hemen kalenin girişine de heykelini yapmışlar. Bratislava Kalesi'ne çıkarken Sigismund Gate, yani kapı 15. yüzyılda yapılmış ve şu anda da restorasyon çalışmaları var zannedersem. Giriş kapısı ile Doğu Savunma Kulesi'dir aynı zamanda. Günümüzde belirgin bir kemere sahip bir portal, civatalı, nervürlü tonoz ve aynı zamanda Gotik'in diğer unsurları ile süslenmiş bir kule kapısıdır. Bratislava Kalesi'nin ayakta kalmış tek yapısı. Umarım bir daha gelme fırsatımız olursa, bitmiş olursa daha detaylı görme şansımız olur. Bu da duvarlar ve burası işte Apollon Köprüsü ve Tuna Nehri. Hazin, dramatik bir türküsü de olsa Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor. Yanından kaleye doğru ilerlemeye devam ediyorum. Çıkışı şurası olsa gerek. Hrad. Slovakça'da kale demek.
Muhtemelen öğretmen çocukları aldı geldi. Tarihlerini öğretiyor. İlkokulda çok güzel günler olurdu böyle. Bazen pikniğe giderdik. Bazen gezilere. Derslerin dışında bir farklılık olurdu. Hemen girişte kahramanları Svatopluk'un at üstünde kılıcı kaldırmış bir heykeli. Bu Orta Avrupa, Karpatlardan aşağıya kadar Moravya olarak, Büyük Moravya İmparatorluğu olarak veya devleti olarak hüküm sürmüş. Svatopluk da bu Moravya'nın o geniş sınırlarını korumak için çok mücadele etmiş. Savaştan kaçınmamış. At sırtında askerleriyle birlikte mücadeleye vermiş. İşte komutan ya da başkomutan ne kadar önemli. Almanya ve Fransa arasında tartışmalı olan bu bölgelerde bağımsızlığı kazandıran, giriş zannedersem 12 euro ama girmeyeceğim. Büyük Moravya İmparatorluğu ya da devleti dağıldıktan sonra tartışmalı hale gelen bu bölgelerde bağımsızlık mücadelesi vermiş Svatopluk. İşte kalenin manzarası da bu. Tuna manzarasıyla. Velkomoravska Bazilikası'nın kalıntıları. Bu da Büyük Moravya zamanından kalma şekilde kendi halinde sessizce dört köşeli kulelerden oluşan yapı Bratislava'nın simge binalarındandır. Kaleye ait ilk yazılı kaynak 907 yılına dayanıyor. Büyük Moravya İmparatorluğu döneminde önemli bir merkez haline gelen kale, yüzyıllar boyunca da statüsünü kaybetmemiştir. Maria Theresia'nın hakimiyeti döneminde 1761 ve 1767 yılları arasında kapsamlı değişiklikler geçirerek neredeyse günümüzdeki modern görünümünü kazanan kale, Kraliyet konutu olarak da kullanılmıştır. Kale 1809 yılında Napolyon Bonaparte'ın ordusu tarafından bombalanmıştır. Ardından 1811 senesinde geçirdiği yangınla birlikte yıkıma uğrayan kale, 1957 yılında başlayan restorasyon çalışması ancak 1968'de tamamlanmıştır. Slovak Ulusal Müzesi'nin yanında çok önemli etkinliklere de ev sahipliği etmektedir. Ve hemen arkasındaki bahçesini görüyorsunuz. Yine peyzajı, İmparatorluğun başkenti Viyana'da bulunan Belvedere Sarayı kadar olmasa da minyatürü gibi düşünebiliriz. Yine de etkileyici. Hep bu tarz yerleri filmlerde görürdüm. İlk defa gezme fırsatım oldu ama epey de küçükçe. Etrafı duvarlarla, yüksek duvarlarla çevrili olan bahçe, çeşitli ağaçlar ve gördüğünüz şekilde heykellerle süslenmiştir. Bahçenin adı Jardin Barakova Zahrada. Zahrada bahçe demek zaten.